Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da dereceli B R dereceli oynuyoruz. Battle Royale dereceli yani. Şimdi uzun zamandır yokum, açıklama <laughs> ilk baştan. Ee, Düzce'ye gittim abime. İnternette yoktu. Ondan video atamadım. Artı orada hasta oldum. Ondan. Yarın okul var. Çiftlik. Çiftliğe attım. Bakalım ne olacak. Niye yavaş iniyor lan bu? He. Gör şu yandaki yavaş iniyormuş. Kurt avla bakayım. <laughs> Şimdi ne yapalım? Nereye inelim? Önce şuraya inelim. Yukarıdan indiririz. Yoksa çilemiz var. Abi ya direkt aşağılamasına atlıyor bu oynama ya. Biraz ses gelir size, gelecek size ama olsun. Yapacak bir şey yok, biraz ses duymamız lazım. Tamam ya. Öyle güzel ses. üç seviye tutacak. Bir taramalı lazım sadece. Şu yeni şey çok iyi. Cihaz. Çok ben bunu beğendim. Vah, adam var. Nerede? Nereye? Neler oluyor hayatta? Birden. Neler oluyor hayatta? Birden birden bir başka. Neler oluyor hayatta? Birden birden bir başka. Neler oluyor hayatta? Oha ama adam hile mi bu? Bilmiyorum. Bakalım tekrar canlandık. Tekrar çiftliğe gidiyoruz. O adamı öldürmem lazım benim. Pes etmeyeceğiz. Devam. Aynı yolda devam. Pes etmemek önemli. Şimdi. Yip. Yep. Nerede olduğunu hatırlayan? Yoruma yaz. on sekizde adam indireceğim. İmkansız başarma challenge. on sekizde nasıl adam indireyim oğlum? Silah varsa.
Binemedim ya. Gene aynı yere düştüm. Ve gene aynı yerde silah yok. Vallahi diyorum, billahi diyorum sıkıldım. İlla tilla milla. Uzi ile değiştirelim Uzi. En azından vurur. F F bıçağıyla değiştirelim. Ya lan o kadar da değil, adam bizi uzaktan indirir. Şuradan loot yapalım ya. Şuradan loot yapalım. Him. Şimdi. Dur kaç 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 kaç. Adam orada olabilir. Kar doksan sekiz mi? Amaç? Neden? Sonuç. Tamam lan, Kar doksan sekiz oynuyorum. <laughs> Bu benim leş, bu adamın o leş. Beni öldüren adam da yakında bir yerde olması lazım şu anda. İyi tamam, yok. Bu adam burada bir yerde. yüzde doksan eminim. Gidelim. Hani kaşınmaya gerek yok. Kapışmaya gerek yok. İlla kapışacağız diye bir şey olduğunu düşünen. Drop'a gitti değil mi o? Araba sesini hiç sevmiyorum, o yüzden bunu kapatacağım. Sevmediğimden değil, video çok ses gidecek. Ana. Şimdi nereye gidiyoruz? Alanın dışına gidiyoruz lan biz. Market buluruz belki. Markete gireriz belki. Sakız alırız BİM'den.
Double kill.
Adam ikinci kez doğmayı unutmuş galiba. Oyundan çıkmış gitmiş. Sonra ikinci doğuşunda da G on sekizde gelmiş. Dragon. Yok abi, Kar doksan sekizde şey var. Manyak mısın? Ver lan Thompson. <laughs> H M T. Thompson ne kullanıyor ki? H M T kullanmıyor mu? He, çatıda yer kalmadı lan. Okey okey okey. Bakkaldan ciklet alırız, ciklet. <laughs> Sakız alırız. Düşünceye bak ya. Savaştalar ha belki birileri. Biz de savaşa gireceğiz. Benim düşündüğüm şey ciklet sakız. Ciklet sakız. Marketten ciklet sakız almak. Çok beyin. Çok mükemmel.
Eee sesim gitti. Şunu atalım. Restoran jetonu ben bunu bilmiyorum. Ha, yeni herhalde. Bilenler yoruma yazsın. <laughs> Tamam cidden bunu yazın. Öbürünü yazmayın, bunu yazın. Yazacaksınız. Ben o adamı öldürmezsem kapten gidebilirim. Ona ben kar attım. O kar yedi benden.
Triple kill.
Ben o sana, ikili sana beleşe salar mıyım?
Quadra kill.
Üf. Şu an mükemmel oynuyorum ya. Bence güzel oynamak benim suçum olmuyor. <laughs> Ama motor var, okey. Pusu yemezsek alacağız ya motoru. Gibi bilmiyorum. İyi oynarsa alır bizi biri. Loot'u kim aldı ya? Galiba loot'tan A V M çıkmadı. Şunu bakalım. Gerçi bunlar loot'a gelirken ölmüş. Bunda nasıl olsun? Bir zahmet olmasın.
Dominating.
Senin loot'unda güzel bir silah var değil mi? Yok. A U G'muş. Aslında A U G alabilirdim. Boş ver, koş. Sinyal bozucu ne ya? Oğlum yeni güncellemeyi hiç bilmiyorum ya. Ya fakir olarak girdik oyuna ya. Free Fire Free Fire'lıktan çıkmış. Girdiğimde bir sürü ödül aldım. Free Fire sıkıntılı bir oyuna dönmüş. Şaka. F F bıçağı atan mı? Eee içeriden ses geliyor. B A B C D G F G. Traktöre çıkacağım. Niye? Çünkü şöyle yatacağım. İnşallah o yeni alandır. Ben alan dışı kalmamışımdır inşallah. E, anal dışı kalmışım. Dur dur dur. Gerisinin arkasından gidiyorum.
Unstoppable.
Ne oldu lan? Karı görünce mi kaçtı o? Kar doksan sekizi görünce mi kaçtı o? Hiçbir fikrim yok. Ee, bir dakika. İçeriden ses gelebilir şu an. Şu an içeriden ses gelebilir. Hayır, çok korkuyorum. İçeriden ses gelecek diye çok korkuyorum. Öl lan. Nereden çaldı kilimi?
Rampage.
Benim kilimi çalmak dünyanın en büyük hatasıdır. Birinci oldum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ya gümüş üç, okey. Altın bire geçtik. Güzel. Güzel. Yani.